Merhaba arkadaşlar, Mahir Aydoğar ben. Ee, bu dersimizde Yin Yoga'yı inceleyeceğiz. Yin Yoga, Yang akışlara göre daha sakin, daha statik, daha çok dinlemeye ve gözlemlemeye dayalı bir yoga ekolü, yoga anlayışı. Ben de kendi pratiğimde dinamik derslerden sonra sık sık kullanırım ya da kendimi çok yorgun, halsiz hissettiğimde pratiğimi ihmal etmemek adına Yin Yoga'dan yararlanıyorum. Umarım keyif alırsınız. Çocuk pozuyla başlayalım. Ve aldığın nefeste geldin, dört ayak. İlk pozumuz kertenkele. Sol ayak sol elin dışına geldi. Sağ ayağını biraz geri aldın. Avuçlarını yere koydun. Ve izin ver kendine. Yin Yoga'da daha çok çabasızlık, teslimiyet çok önemli. Yang akışlarda agresif, çabalayan, yapmaya odaklı bir hal içindeyken Yin Yoga'da daha çok izin veriyoruz bedene ve duygulara. Kaslarını serbest bırak, direnci serbest bırak. Yin pozlarında daha uzun kalıyoruz. Bağ dokuya ulaşmak için. Ben bu derste daha çok ikinci çakra üzerine çalışacağım. Yani daha çok kalça açıcılar olacak. Bu da derin bir rahatlama ve gevşeme etkisi yaratacak. Pozlar arası üçer dakika tahmini süre. Fakat kendinizi çok iyi hissediyorsanız beş dakika, yedi dakika kullanabilirsiniz. Kollarınız yoruluyorsa dirseklerinizi yere koyabilirsiniz. İzin ver.
İçindeki sesleri dinle. Neler konuşuyorsun kendinle? Bedendeki enerjileri fark et. Direnci serbest bıraktıkça nasıl rahatlıyorsun? Hadi geldin çocuk pozuna. Sol ayak geriye. Rahatla. Aldığın nefeste geldin. Ve şimdi diğer yönü çalışacağız. Sağ taraftayız. Sağ bacağını öne aldın. Derinleşmek istiyorsan arkadaki ayağını oldukça geri alabilirsin. Ama ben olabildiğince zahmetsiz bir alanda kalacağım. Benim için çok rahat bir yer burası. Olabildiğince minimum efor. Hiç zahmet çekmeden, çabalamadan kalabileceğim bir yerdeyim. Nefes dinle ve duyguların akışına izin ver. Kontrol etmeden, sakin ve güvende. İkinci çakradaki alan çok sıkışmış duygulara maruz kalıyor. Kalça eklem olarak da çok güçlü bir eklem, çok güçlü bir organ. Bu yüzden uzun uzun kalmak kalça eklemini çok rahatlatıyor. Burada dikkat etmesi gereken şey pozun içinde çok sert kalmamak. Yani çok derin bir yerde değil de daha yumuşak bir alanda kalmak. Eğer ihtiyacın varsa minik minik kıpraşabilirsin. Tabii olabildiğince statik kalmak, hareketi kısıtlamak çok önemli. Tabii ihtiyacın varsa da bunu göz ardı etme. Hareketin ve hareketsizliğin içinde bir denge olmalı. Evet, kısa bir süremiz kaldı. İzin ver.
Belki kendin kronometre tutarak da yapabilirsin. Üçer dakika ya da beşer dakika pozları. Hadi geldin. Çocuk, rahatla. Tekrar aldığın nefese geldin. Dört ayak. Şimdi ikinci pozumuz güvercin olacak. Güvercin için sol bacağını matın önüne paralelce koydun. Arka dizini biraz kaydır. Çok derin olmamaya çalış. Sürdürülebilir olmak çok önemli yinde. Ve dirsekleri yere koydun. Ve bedene artık izin ver. Çaba yok, arzu yok, istekler bir süreliğine askıda kalabilir. Sakin. Kendiniz pratik yaparken müzik de kullanabilirsiniz. Ben pek tercih etmiyorum. Kendi iç seslerimi dinlemek bana daha iyi geliyor. Fakat tercihen seni dinlendiren, sana iyi geleceğini düşündüğün müzikler dinleyebilirsin. Fakat sözsüz olmasına dikkat et. Çünkü sözlerin çok fazla etkisi var. Yorum yapabiliriz, düşünebiliriz o sözler hakkında. Bu yüzden sözsüz müzikleri tercih etmeye dikkat et. Belki yine ihtiyacın varsa küçük hareketlerle pozun içine birazcık daha yerleşebilirsin. Nefesini bırakabilirsin.
Belki büyük bir yastık kullanabilirsin başının altına koymak için. Hadi geldin. Tekrar çocuk pozuna. Sol ayak geriye ve rahatla, dinlen. Aldığın nefeste tekrar geldin. Dört ayak. Şimdi sağ tarafta güvercin için sağ ayak matın önüne paralel. Sol dizini biraz kaydırdın geriye. Ve dirseklerin yere gelebiliyorsa koy. Gelmiyorsa ellerin üzerinde de kalabilirsin. Bir sürede burada kalacağız. Ben daha çok pozların içinde içgüdüsel kalıyorum. Ama siz kronometre tutabilirsiniz. Belki bir saat aracılığıyla. Ya da kendi içsel zamanlamanızı kullanabilirsiniz. İzin ver kendine. Çabalamayı bırak artık. Belki poz biraz canını acıtıyor olabilir. Ama hayat da böyle. Bazen bazı anlar var ki içinde kalmanız gerekiyor. Olayları doğru yanlış olarak yorumlamak yerine olanı olduğu gibi kabullenmek gerekiyor. Bu acı da verebilir. Çok konforlu da olabilir. Fakat pratik bize öğretiyor ki hayatta karşılaştığımız her an, her durum bir yoga pozu gibi. Kendimizi görmek, kendimizi anlamak için bir araç. Nasıl yaklaşıyorum? Tavrım nasıl? Nasıl tepkiler veriyorum? Her birini görebiliriz.
Hadi doğruldun. Çocuk pozunda buluşalım. Tekrar geldin dört ayak. Şimdi biraz kompleks bir poz yapacağız. Ee, iki tane varyasyonu var. Önce yüzüstü yatalım. Sonra sol dizi sol koltuk altına doğru çek. Burada ayak bileği ve diz paralel. İsterseniz yüzüstü yatın. Ben burada çok rahatım diyenler sol eliyle arkadaki ayağının dışını yakalayabilir. Ve sağ elini başına yastık yaptın. Dinlen. Sakin ve güvendesin. Senin için çok zor oluyorsa arkadaki ayağını bırakabilirsin. Birazcık daha kalacağız. Ve şimdi bıraktın. Tekrar dirseklerin üzerinde yüksel. Sol bacağını getirdin sağ tarafa. Belki kalçanı biraz sallayabilirsin sağa sola. Ve şimdi sağ dizini sağ koltuk altına çektin. Biraz bedenden uzaklaştır. Bak bakalım dizin ve ayak bileğin aynı hizadalar mı? Yüzüstü yattın. İstersen arkadaki ayağını bu sefer sağ elinle yakalayabilirsin. Başını yere koydun ve rahatla.
Tüm bedeni serbest bırak. Hiç çaba yok. Arzu yok, istek yok. Ve bıraktın. Tekrar dirseklerin üzerine yükseldin. Kalçanı biraz salla sağa sola. Ve Spanx. Bir sırada buradayız. Dirsekleri yere bastırdın, göğsünü açtın. Bir sırada burada. Keyfini çıkartalım. Tekrar gel, çocuk pozu, rahatla. Ve son pozumuz için oturduk. Bacaklarını ileri doğru uzat. Geniş baklava dilimiyle bitireceğiz pratiği. Sol elini sol bileğin dışından geçirdin. Sağ elini de sağdan. Omurganı biraz uzattın ve serbestçe bırak tüm bedeni, başını, boynunu, omuzları tamamen teslim ol. Avuçların açık. Yüzündeki ifadeleri serbest bırak.
Duygularını serbest bırak. Başını taşıma. Taşıdığın ne kadar yük varsa hepsini bırak. Omuzlarından, sırtından aksın gitsin. Nefes dinle. Ve duygulara izin ver. Yorumlama onları. Başını, boynunu serbest bırak. Düşünceleri serbest bırak. Ve yavaşça doğruldun. Sırt üstü uzanalım. Şimdi dizleri karnına doğru çek. Sarıl kendine. Belki sağa sola küçük hareketlerle masaj yapabilirsin. Ve şimdi bıraktın ayaklarını. Dilersen dersi Şavasana'da bitirebilirsin. Her zaman söylüyorum bunu. Karanlık bir odada on beş yirmi dakika kadar ve tüm beden artık çözülsün. Şavasana son pozumuz. Başın ağırlaşsın. Yüzün, ifadelerin rahat. Omuzların, kolların, ellerin rahat. Omurganı serbest bırak. Kalbin ferah. Belin, kasıkların, bacakların, dizlerin, ayakların rahat. Şefkatle teslim ol. Dilersen burada bitir dersi veya da uyanabilirsin. El ve ayak parmaklarını hareket ettir. Soluna doğru dön.
Ellerinden aldığın destekle doğru. Omurgan dik, göğüs kafesin açık olsun. Ellerin çene mudra. Ve pratiğin fiziksel etkilerini gözlemle. Pratikten önce nasıl hissediyordun? Şimdi nasılsın? Değişen duygularını gözlemle. Değişen enerjini, ruh halini ve modunu. Ruhuna temas etmek nasıl bir deneyim? Kendinle buluşmak. Ve şimdi eller buluşsun kalbinin merkezinde. Bu deneyimi benimle paylaştığın için teşekkür ederim. Namaste. Herkese şifa olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Sevgiler.